Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Fatiha açan demek. O yüzden Fatiha'yı okumak önemli. İnşallah bizim de idraklerimiz açılsın, dilimiz çözülsün, bağını çözsün inşallah Rabbimiz ve biz inşallah faydalı bir sohbet yapabilelim diye.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi Kıyamet Suresi'nden spontane şu an için ne çıkarsa inşallah sizlerin de katılımıyla e, bir şeylerden e, bahsetmek e, istiyoruz. Şimdi e, ilk birinci ayette diyor ki kıyamet sürecindeki gerçekliğe yemin var ve beraberinde de nefs-i levvameye yemin var.
Yemin ederim.
Şimdi kıyamet sürecindeki gerçeklik. Şimdi biz her zaman afakta da enfüste de ayetleri okumamız gerekiyor. Afaktaki kıyamet kopacağı zaman kopacak.
Evet.
Biz bunu daha çok kendi enfüsümüzden bir okuma yaparak inşallah deşifre etmeye gayret edersek kendi gelişimimiz açısından çok büyük bir e, aşama kaydetmiş oluruz.
Nefesimiz.
Ayetlerin hepsini müteşabih bir yönünü bulmaya çabalamak da bana çok doğru gelmiyor.
Evet.
Açıldığı ölçüde bizler zaten kimiz? Sonuçta nasip ölçüsünde bir şeyleri inşallah idrak etmeye çalışmaktan öte yapabileceğimiz bir şey yok.
İnşallah.
Şimdi burada kıyamet sürecindeki gerçeklikle beraber levvameye yemin ediyor. Neden bu levvameyle birlikte bu kıyamet ya da e, bu gerçeklik açığa çıksın? Niye levvame kullanılmış? Allah niye burada levvameye yemin ediyor olabilir? Şimdi levvame neydi? Hangi nefs mertebesiydi ve hangi duyguları içeriyordu?
Kendini kınayan nefs.
Kendini kınayan nefisi ve pişmanlık. Bakın <clears throat> neden pişmanlık?
Hem günah işliyor.
Enaniyetle işlenen her türlü yanlıştan, kusurdan Allah'a sığınıp onların af, onlardan af dileyip inşallah e, bir üst seviyeye sıçramaktır. Ama insan levvamede takılır. Hani bir an cami duvarında ağlar, e, şey düğünde oynar hesabı. Kişi sürekli bir gitgel içindedir. Ama Allah-u Teala bu, bu nefis mertebesine yemin etmiştir. Çünkü kişi artık emmare bilincinden sıyırıp Allah alem pişman olma noktasına taşınmıştır. Ve bu noktada kişi kıyamet etme, kıyam etme noktasına yol alabilme seviyesine inşallah yaklaşan bir insandır levvame bilinç seviyesindeki insan.
Pişman olan insan yanlışı görmüş, doğruyu da görmüştür.
Aynen. Fark eden, aynen öyle. Yani yanlışı fark edip doğruyu görüp ama bir türlü tam olarak doğruya kanalize olamayan insandır.
Evet.
Hata yapmak büyük bir lütuftur.
Evet.
Şeytanı, ha, şimdi burada biraz acayip olacak. Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Doğrudur. Çünkü şeytan insanı hataya düşürür, günaha sürükler ve kişi günah işledikçe yanar. Yandıkça da artık yanmak istemediğinden o günahının farkına vardığı için bir üst level'ı atlayarak inşallah o noktada günahından sıyrılarak bir üst noktada kemaline taşınır. Yani şeytan insanın kemaline vesile olur. Doğru kullanılırsa inşallah.
Yardımcı olur. Evet.
Burada anlaşılmayan bir şey yok zannediyorum. Kısa kısa geçelim çünkü oldukça uzun.
İnsan onun kemiklerini asla cem etmeyeceğimizi mi sanıyor? Ve beraberinde de diyor ki evet, onun parmak uçlarını bile biz birleştirmeye, tesviye etmeye kadirleriz. Yeniden oluşturmaya kadirleriz. Şimdi burada açılacak yerler var, açılmayacak yerler var. Ben o yüzden herkesin anlayış seviyesinde konuşup üstü kapalı geçeceğim bazı yerleri. Açılması gereken yerlerde inşallah konuşuruz. Şimdi burada ne diyor? Onun kemiklerini, insan kelimesi, insanlar dememiş burada. İnsan onun kemiklerini. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim bedenimizin içinde onlarca yüzlerce kemik var.
Evet.
Parçalı bütün. Ve o kemikler bizim ayakta durmamıza vesile olur. Kasla beraber kemikler insanın aktivite, hayattaki yaşamsal aktivitesini sağlar. Gerçekte tek bir insandan bahsederiz. Tek bir insan.
Evet.
Ve bizler onun azası ve kuvvesi durumundayız.
Evet.
Normalde tüm insanlık. Her zaman diyorum biraz kaba kaçacak. Kimi popo hücresi, kimi karaciğer hücresi, kimi e, yani el, elinde bir hücre, kimi gözünde, kimi beyninde bir hücre olabilir. Ama sonuçta hepsi hücredir. Zıt esmaların cemini düşünün yani neticede. Anlatabiliyor muyum? Kemikler noktasındayız aslında her birimiz. Bu da Ahmet'in güzel bir açılımı oldu yazısında. Oradan e, insan oradan güzel bir şey fark etmiş olduk. Dolayısıyla bizler kendi kıyametimizle birlikte bir ben biyolojik ölümle beraber olarak bak bak ister e, hayattaki yaşarken ki ölmeden önce olarak bak. Kişi neyle karşılaşacak? Kıyam etmiş olan ruhla karşılaşacak. Yani bütünüyle karşılaşacak ve parça olmadığının farkındalığıyla karşılaşacak.
Evet.
Ve dolayısıyla kemikler birleşecek kişinin ölümünde. Ve kendisi de ayrı bir kemik değil, bir bütünün parçası, parçası da değil, bütünün kendisi olduğunu maalesef.
Parçası.
Parçası dersek yine yanlış oluyor. O bütüne ait olduğunu, bütün olduğunu fark edecek.
Çünkü o bütün parçalanmıyor.
Evet.
Ayrı ayrı ruhlar, ayrı ayrı e, nefisler yok.
Evet, evet.
Bu, bu şekilde bakmamız gerekiyor. E, birlik bilinciyle inşallah. Ve diyor ki biz onun parmak uçları. Şimdi bakın. Burada başka bir bakış açısı koymanız lazım kendinize. Parmak uçlarını evet tesviye eder ama şöyle bir ayrılık var. Herkesin parmak ucu farklı.
Evet.
Hatta elimizdekiler bile
Peki burada ne demek istiyor olabilir?
Kıyamete kadar.
farklı.
Kesret devam edecek diyor.
Kesret devam. Yani sen ilk başta bak, ilk başta sen insanı oluşturacaksın, fark edeceksin. Bakın tadılacak bir şeydir ölüm.
Evet.
Kemiklerin birliğini fark edeceksin. Bak insanda öldüğün anda ve sonrasında ama parmak uçlarını tesviye edecek.
Evet.
Yani her parmak ucu bir kişiye aittir. Her yüz de tek bir kişiye aittir. Ve tekilliğini, o kişinin tek içindeki tekliğini ifade eder. Yani bir içindeki birliğini diyelim, pardon. Dolayısıyla sen parmak uçlarından yeniden bir kesret boyutunda yeniden algılayan bir e, varlık olarak alemde yürüyeceksin. Muhtemelen Allah en iyisini bilir. Biz sadece yorumluyoruz. Hayır. İnsan önündekini yalanlarcasına algın, e, azgınlaşıyor. Bak önündekini ya, e, yalanlarcasına azgınlaşıyor. Bizim önümüzdeki ne? Şimdi biz şu an buradayız da ahir, sonramızda. Yani önümüzde aslında.
Evet.
Sonramızda değil, önümüzde bizi bekleyen. Hani biz zaman algısında yaşayan varlıklar olduğumuz için.
Evet. e,
Bizde süreç ileri doğru, sanki doğrusalmış gibi algıladığımız için biz zamanı. Biz onu yalanlıyoruz. Çünkü herkes iman ettiğini söyler. Biz iman dahi edemiyoruz çoğu zaman. En küçücük bir şeyden vazgeçemiyoruz. En küçük bir alışkanlığımızı terk etmek, nefsimizden, egomuzdan, enaniyetimizden şu kadar vermek istemiyoruz.
Evet.
Evet.
Ve biz dünyayı ahirete her zaman tercih ediyoruz. Maalesef. Herkes kendi nefsine sorsun bunu. İşin edebiyatına gelince mangalda kül bırakmıyoruz konuşmaya gelince, ama iş uygulamaya gelince en küçük bir şeyden vazgeçmek hiçbir şekilde işimize gelmiyor.
Maalesef. Bize dokunan bir şeyde hemen bangır bangır bağırıyoruz.
İşte bu az önce bahsettiğimiz sürüngen beyinde bağımlılık, alışkanlık ve hemhal olma, eşyayla, varlıklarla aynileşme, her şeyi ayrı görmekten kaynaklanan bir kucaklama muhabbeti. Ama sadece kendindekini. E ne oluyor o zaman sen? Sen tamamen dünyaya tapıyorsun. Valla dünyaya tapanın ahiretten nasibi yok. Yani Allah-u Teala ayetlerde de söylüyor. Biz dünyayı isteyene dünyayı veririz. Ahireti isteyene hem dünyayı hem ahireti veririz.
Evet.
Tabii. E zaten buranın da, burayı da cennete çeviriyorsun o zaman. Dünya senin için cehennem olmaktan çıkıyor ki. Şimdi ağrısıyla kadıncağız geldi buraya. Eminim şimdi pek hissetmiyor ağrıyı mağrıyı. Şu an böyle burada dingin dingin bakıyor güzel güzel.
Yok yok.
İyi hissediyor bence kendini.
İyiyim.
Onun gibi. Şimdi diğer ayette diyor ki kıyamet süreci ne zamanmış diye sorarlar.
İşte inanmadıkları için.
Bak. Evet, ne zamanmış diye soruyorlar. Bakın dikkat edin. Kim hangi yaşta olursa olsun gerçekten hani o ölümü kendine konduramıyor. Gidiyoruz gö- gömüyoruz birilerini. Şapka ters çevriliyor. Erkekler hemen yeni kadın arayışına giriyor. İşte insanlar en sevdikleri babaları, anneleri ölüyor. Çok geçmeden hatta o gün pideleri benim hep düşünmüşümdür böyle. En sevdiklerini gömüp iki dakika sonra onun ayranını pidesini yiyebiliyorsun yani.
Aynen. Evet.
Ee, çok enteresan şeyler bunlar. Yani ne kadar e, aslında haince. <laughs> Yani şöyle bir genel bakınca çok böyle şey geliyor. Çok değişik bir hissiyat.
Vefasız aslında insan.
Çok vefasızca bir rezalet. Ne olur üç gün yemeği versen, sen de o acıyı paylaşıversen. Toprağa sen de onunla bir girmiş gibi oluversen. Maalesef olmuyor bunlar.
Hı.
Hemen yeme içme geliyor. Sofra kuruluyor.
Sen istemesen de birileri zorla sana yediriyor.
Hemen. Yani getiriyor bir şekilde o, o şekilde devam ediyor.
<laughs>
Bu, bu, bu hayatın bir gerçeği. Yalnız bak ne diyor? Ne zamanmış diye sorarlar. Bakın şimdi. İster ölmeden önce ölüm olarak düşünün, ister ölüm anını düşünün. Geliyor bak. Cümle ayetin güzelliğine bakın. Gözünde şimşek çaktığında. Gözünde. Göz. Göz neydi? Bu bedenin içinden dışarıya açılan pencere, ruhun görme noktası, ruhun penceresi aslında göz.
Evet. Yani hakikati fark edince artık şey yapıyorsun.
Ama sen ruhunu can boyutundan ruh boyutuna taşıyamamışsan eğer sen, bir düşünsene kendini abla halini.
Evet.
Can penceresinden, sadece beden penceresinden dünyayı seyrettiğin bir alemken ölüm öncesi senin için, ölüm vakti geldiğinde hakiki görüşün şimşek çakarak açıldığında henüz can vermedin ha. Bak ölüm öncesi şimşek çakacak gözünde. Hakikat seperden açılacak. Ne diyor Allah-u Teala? Siz fark etmezsiniz ama biz onlara sizden daha yakınız. Biz hitabı var. Meleği ala eliyle, diliyle hitap.
Evet.
Biz hitabı var.
Şimşek ne demek? Şimşek ne ifade ediyordu? Yağmurdan önce ne olur? Şimşek. Şimşek Berk, Berk.
Aydınlanma her tarafı.
Berk nerede oldu Berk?
Berk evet.
Efendimiz Berk'le mesela Burak.
Aynen.
Miraç.
Miraç, Miraç hadisesi aklınıza gelsin.
Biraz
Miraç açmak, hakikati görmek. E demek ki her ölen kişi ölümü tatma noktasından önce hakikati müşahede edecek.
hakikati görecek.
Aynen öyle.
Efendimiz ne diyor? Cennet bahçelerinden bir bahçe, cehennemden artık gideceğin alan mı artık varlıklar mı sana bir şekilde görünecek.
Yani.
Nasıl? Gözüne şimşek çaktığında. Bir sonraki ayet bakın. Ay tutulduğunda, güneş ve ay bir araya getirildiğinde birçok açıdan değerlendirebileceğimiz bir ayet bu. Akile güzel bir yerden yakalamış. Farklı bir yerden de yakalayabiliriz. Şöyle. Ay duyguları güneş de aklı temsil eder. Ya da ay Efendimiz'i e, şeyde e, ilahi hakikati temsil eder güneş. Nasıl bakarsanız bakın. Kişinin bakın akıl ve duygu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Duygulu olmak ve duygusal olmak arasındaki farkı biz daha önceki derslerimizde iş, işlemiştik. Bizden duygulu olmamız isteniyor, duygulu ama duygusal olmamız istenmiyor.
İstenmiyor.
Çünkü duygusal olmak insanı yanlışa götürüyor.
Çünkü orada akıl
Akıl nimetini dengeleyemiyorsun. Ama şimdi bakın diyor ki gözde şimşek çaktığında ay ve güneş bir araya getirildiğinde. Şimdi ne olmuş oluyor? Akıl, aklı küle başka bir akla dönüşüyor artık o noktada. Artık tüm çıplaklığıyla her şeyin ortada ayan beyan olduğu bir noktaya geliyorsun yani kısacası. Anlatabildim mi? O süreçte insan nereye kaçabilir? İnsan diyor bak burası çok enteresan. İnsan nereye kaçabilir diyor. Anda duran ins nereye kaçabilir? Anda duran ins bir yere kaçmaz zaten.
yani.
Zaten o anda müşahede ettiği şey anda duran insin hakikatiyle karşılaşıyorsun.
Ana evet.
Ölüm tadılacak bir şey zaten. Ve çok lezzetli bir şey. Ama sonra Rabbinden, Rabbine geri dön emri gelecek mi bakalım burada da öyle bir işaret var mı diye merak ediyorum.
O an anda oluyorsun artık.
Bir sonraki ayette şu an andasın. Kaçacak yer yok zaten oradasın.
Evet.
Hani benim araba kazasında rüyamdaki o mesele gibi.
Evet.
Her, her yerdeyim ya belli bir yerim yok, yurdum yok ve dışarıdan gözlü, gözlüyorum ama bir bilincim. Orada da değilim, orada da değilim, orada da belli bir yerim bile yoktu. Mesela rüyada, misal aleminde.
Kendi, kendinden kaçamazsın.
Kendinden kaçamazsın çünkü zaten kendin her şey sensin yani.
Evet.
Kaçacak bir yer yok.
Aynen.
Anladınız mı olayı? Bu sabah açılan bir mesele bende. Bakalım bir sonraki ayette ne diyor? Hayır, sığınak yoktur dışarıda. Bak, devamına bak. Dışarıda diyerek algıladım ya da sığınmak istemesi nasıl olur bir şeyin? Benim şurada zarar gördüğüm bir alan olmalı ki ben başka bir alana sığınmak isteyeyim. Ama öyle bir müşahede geliyor ki demek ki insana, öyle bir her yerdelik geliyor ki ve farkındalık geliyor ki ayrı bir noktada bir yere sığınma gibi bir şeyin olasılığı söz konusu değil. Anlatabiliyor muyum? Ayrılığın, ikiliğin asla olmadığı, söz konusu olmadığı bir alandasın o anda.
Evet.
Ve devamına bakalım. O süreçte her birimin karargahı Rabbinedir. İşte burada bittik.
Her bir.
Her birimin bak karargah nedir?
Her biri.
Kalıcı olduğu yer
Evet.
Toplanan.
kendi Rabbidir. İşte bak andan şimdi tadıldı, olay tadıldı ve ne oldu?
Herkes kendi Rabbine dönüyor.
Rabbine geri dön emriyle karargahın kendi rububiyet boyutun ve ulaştığın nokta maalesef oraya geri dönüyorsun işte. O zaman ne oluyor? Birimsellik, kesret algısıyla belki de Allah alem, Allah hani diyor halden hale geçireceğim.
Evet.
İşte ondan sonra sırat süreci Allah alem inşallah nasip olanlardan oluruz. Sırata çıkabilmek de meseledir çünkü.
İnşallah, inşallah.
O noktada belki rububiyet boyutu itibariyle senin yine birimsel algın oluşacak.
Yani öldüğün anda ana geçiyorsun.
A, tabii o anda ve düşünebiliyor musun işin en acı tarafı, en büyük ızdırabın, en büyük acının ne olduğunu anlıyor musun?
Ondan sonra geri dön dediği anda oraya tatıp görüyorsun, biliyorsun.
Au.
O kötü işte.
Gözünle gördün dedim.
Ve düşünebiliyor musun?
Göz.
Tüm yaptıklarını ben hep anlatıyorum.
Ondan sonraki geri dönem diyorsun ya.
Tüm yaptıklarını kendine yapmışsın. Tüm dedikodunu kendi üzerinden kendine yapmışsın.
Evet.
Ahirette herkes pişmanlık üzeredir denilen yer orası herhalde.
Çekiştirdiklerin kendine, vurdukların, küfrettiklerin kendine. Herkes istisnasız pişman olacak.
Orası herhalde. O Rabbine dön emrinin olduğu yerde.
Ve hani daha fazla yapabilirdim, niye yapmadımların pişmanlığı.
İlk ayet. Nefsi levvame ilk ayet.
Evet.
Biraz daha keşke zamanım olsaydı, geri gitseydim diyorsun
Anladın mı? Niye ben acaba kafaya taktım evlada bilmem kime ona buna
Aynen.
ya.
ya da niye bir çeşit daha yemekle uğraştım?
Tekrar.
Orada ben niye acaba şey yapmadım? Ben niye daha çok yapmadım?
Evet. Ya.
Ben bu belle bak geliyorum oraya, bacağım şu an bitti. Ama ne olursa olsun şurada ben bugünün hakkını veriyorum. Ben zekatını veriyorum, bu bana fazlasıyla dönecek. Şu anda dönüyor, her an dönüyor. Sonuna kadar gücünüzü hak adına kullanın.
Evet, evet.
Birinci sırada olsun, dünya zaten peşinizden gelecek. Evet. Ve devamındaki ayette diyor ki o süreçte insanda takdim ettiği ve tehir ettiği şeylerin bilgisi açığa çıkar. Zaten ölümle müşahede halindesin şu an hala bak.
Öne çıkardı, geri bıraktı değil mi?
Bak an içre rububiyet boyutunu fark ediyorsun ve sana diyor ki oku kitabını. Bak oku kitabını hatırlıyorsunuz değil mi o, o ayet-i kerimeyi?
Evet.
Evet.
Herkes kendi kitabını okuyor. Yani Kur'an'dan
Ne yaptıysan
Yaptıklarını.
okuyabildikleri aslında onun Kur'an'ını oluşturuyor ve o kitabı okuyacak orada.
kendi Kur'an'ı
Yaptıklarını görecek ve tehir ettiklerini görecek. Günahları, sevapları diye tabir ettiğimiz onu yükselten ve alçaltan şeylerle yüzleşecek. Ve hepsi kayıt altında olduğu için, çünkü alemde hiçbir şey kaybolmuyor. Ne bir ses ne de başka bir şey. Her şey dürülü ve her şey tutuluyor. Kayıtlar hazır. İster şeriat noktasından bak, ister hakikat bilimsel anlamda nereden bakarsan bak.
Ölmeden önce öldüğünde de fark ediyorsun.
Aynen, aynen. Ve devamındaki ayette diyor ki işte insan kendi nefsini değerlendirir. İşte bak nefsini.
kendini
Nefs nedir?
Evet.
Kendi nefsini diyor bak. Birimsel nefsini değerlendirir. Hesap görücü olarak sana kendi nefsin yeter.
Ne, nefsin yeter.
Al sana ayet lang diye oturdu.
Çok güzel bir ayet.
Bitti.
Çok güzel.
Hani kafanıza oturtun bunları. Aslında her ayet bir başka ayeti de e, şey gibi birbirinin iç içe, iç içe geri veriyor.
Bir başka ayetin iç içe.
Bak aklımızda hemen oturuyor. Ve ne diyor? Takdim ettiği tehir ettiğini görür. İnsan kendi nefsini değerlendirir. Mazeretlerini öne sürse bile diye altını çizmiş burada mealde. Bak. Burası önemli. Bakalım ne çıkacak. Burada size sonra biraz sormak istiyorum. Onu dilinle tekrar etme. Onu acele için tekrar edip durma Akile.
Tekrar okuyorum. Onu dilinle tekrar etme, onu acele ile muhafaza edeceğim diye uğraşma Ahmet diyor Allah.
Acele.
Ve beraberinde diyor ki muhakkak ki onu cem etmek ve onun okunması bize aittir Ahmet ya da Akile diyor. Çünkü Efendimizin şahsında hepimize aslında bu hitap gelir. Sen bu hitabı kendinde bulmak için kendine yönelik okuman lazım.
Hepsi.
Şimdi ne anlaş, ne çıkıyor? Bir şey çıkıyor mu içinizden? Ne çıkarır? Bir düşünün.
Ben bunu yazdım ama hani bayağı değişik bir şeyler vardır bunda dedim.
Yani
Çok anladım desem yalan olur.
biraz önce birimsel nefse geri dön dedi ya.
Hı hı.
Onunla hareket etme diyor artık. Yani hakikati gördüğü, ben e, yazdığında altlarından ırmaklar akan cennetlerde hani bir kaynağa bağlıyız ya, onu görerek yani bizim okumamızı
Yavaş.
Aynen, çok doğru.
bekledi.
Aynen.
O şekilde yani.
Sen bak ne kadar güzel bir şey çıktı. Toparlayacağız onu. Sen ne demiştin? Şeyde bir şey yazmıştın sanki.
Ya yazdıydım ama şimdi telefonum da gitti ya.
Şimdi bak.
Bilmiyorum. <laughs> Nerede bitirdi.
Bak mesela şimdi Akile e, ne dedi Ulviye abla? Çok güzel bir örnekle oturtalım inşallah. Ulviye abla dedi ki sen gencecik yaşında bu e, işte hakikat ilmiyle karşılaşmışsın. Ya ben bu yaşta karşılaştım. Ben çok geriden geliyorum ve bunu, bundan dolayı hep diyor hayıflanıyorum ben ya işte olamazsam, yetişemezsem, ben ne yapamazsam falan.
Yani pişmanlık
Diyor ki sana hayıflanma. Bunu çabucak öğreneceğim diye dilini de depretip durma. Bak dikkat et Ulviyeciğim, bunu yapmana gerek yok.
Acele yapma diyor.
Ee, onu dilinle tekrar etmene gerek yok. Onu acele etme hiçbir şekilde. Onu cem etmek ve ondan okunması bize ait. <coughs> Diyor ki sana o hakikat senin özünde her şeyiyle zaten saklı bir kitap.
Yani ben de öyle bir şeyler yazdıydım herhalde ya.
Zaten sende saklı bir kitap. Acele etme. Onun okunması.
Yani ben benlikle istemedi yani.
Aa, onu benlikle talep etme çünkü sen onu ettiğinde de yine ben diye ayıplanıyorsun.
Ben sana ait o.
Onu yapmana gerek yok. O sende ve onun zamanı geldiğinde onun okunması bize ait.
onun okuması bize.
Yani onu sana okuyan biziz zaten. Senin Efendimizin gönlünde vahiyle, senin gönlüne ilhamla senin Kur'an'ın an be an her an iniyor.
Evet.
Şu anda da iniyor.
Evet.
Şimdi bir tür belki de hani şeyde paylaştığımızda biz isimsiz resimsiz bir paylaşım yapacağız inşallah. Faydalanan arkadaşlar bunlar ne konuşuyor böyle demesinler. Öncelikle bir gerçekten e, e, Lütfü Filiz'in e, Noktanın Sonsuzluğu diye bir kitap e, serisi var. Bir öncelikle onu okumanızı tavsiye ederim. Bir e, temelde bir e, ön bilginiz olsun bu konularla ilgili.
Aldın mı abla?
Yoksa direkt bu sohbetleri dinlediğinizde çok uçuk kaçık gelebilir size.
Onu ilk önce aldım.
E, ama e, tavsiye ediyorum. Ayrıca Deniz Hoca, Deniz Erten'in kitaplarını da satın alıp inşallah onlardan da istifade edebilirsiniz. Dinleyen olursa bunu da hatırlatmak istedim. Ve devamında diyoruz ki onu okuduğumuzda onun okunmasına tabi ol sen Ulviyeciğim diyor. Yani şimdi bugün okunmaya tabi olmak ne demek? Bir kere Akileciğim onu bir söylesin.
Okunmaya tabi olmak demek e, senden açığa çıkan şeylerin e,
Okumaya tabi ol, olmak. Tabi. Okunuyor bir şey. Sen ona tabi ol diyor.
Ama tabi ona
O ceme, o cemaate
tabi ol.
tamam.
katılıyorsun.
Okumaya tabi ol.
Hmm, Katıl yani.
Bak senin kitap sende.
Hı. Evet.
Ve sana okunmak şu an bu ayetler geliyor. Bir vesileyle.
Razı göster, e, rıza göster ve yaşa.
Rıza göster ve yaşa.
Evet.
Hakkal yakin o ayeti yaşa.
Evet.
Tabi ol ona.
Yaşa.
Sadece
Tabi ol.
Evet.
okumayla kalma.
Evet, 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 evet.
Benim diğer canlara hani demek istediğim, anlatmaya çalıştığım şey bu. Okunuyor okunuyor bir şeyler ama ona tabi olunmuyor maalesef.
Evet, evet.
Tabi olursan, onu yaşarsan bir sonraki okuma sana açılır. Ama yoksa sen, bu bir kesinliktir. Kişi neyle uğraşırsa, yani neden, daha doğrusu neyin dolabını döndürürse aleminde gittiği yerde onu döndürmeye devam edecek. Burada halletmek zorundasın. Mesela geçmişe takılıyor olabilirsin hayatında. Ya da ne bileyim işte evladına takılmış kalmış olabilirsin.
Ay anne.
Bir başkası mesleğine takılmıştır ya da başka bir şeye takılmıştır.
Hepimizin var takıntıları, evet.
Geçmiş geçti ve senin bugüne gelmen içindi. Mesela bugüne gelmen içindi. Evladını kaybetmiş olabilirsin.
Evet.
Ölüm diye bir şey yok ki. Bu dünya gözüyle görememe var.
Yani
Ölüm yok. Sen de az sonra onlara katılacağım. Ben de katılacağım zaten. Mühim olan ne? Senin kendini gerçekleştirmek için senin karşına çıkan oyunculardı hepsi. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
evet, etrafındakiler de aynı şekilde şu
Yol arkadaşı.
Ben dahil şu an ben diye tanımladığım bu
anda
Yol arkadaşı.
birim e, varlık bile senin karşında, senin dünyada, senin karşına çıkarılmış bir vesileden başka bir şey değil.
kemalete erdirilmen için.
Harfler, kelimeler.
Belki de buradan gittiğimde benim bir dünyam bile yok. Sana özel, senin karşındayım belki. Allah alem, Allah bilir. Ha, hakikaten öyle. Şakire Ayşegül Samur bunu çok diyor.
Bir şey mi?
Ya ben seni karşımda ayakta duruyor gibi görüyorum ama belki sen kendi dünyanda oturuyorsundur diyor. Gerçek bunlar bak. Bunlar bilimin yansıttıkları. Herkes seni farklı değerlendirir ve farklı görür.
Peki ve- veya sen bu an buradasın ama aklın kim bilir gönlün
Deniz altında.
Yani onu bilemezsin.
nerelerde gibi.
Çok değişik şeyler var. O konulara hiç girmeyelim.
Yani burada Meral abla anlatıyormuş gibi ama halbuki yani kendinden kendine anlatıyormuşsun. Kendini kurtarmaya çalışıyormuşsun gibi.
A, olay tamamen o. Aslında sen, ortak kitabımızı okuyoruz. Aslında şu var.
Evet.
Kendi kitabı derken aslında ortak kitaptan okuyoruz.
Biz olmaya
Ve her
Takarız gidince.
çalışıyoruz.
birimiz okuduğumuz bölüme tabi olmaya çalışıyoruz.
Yedek maskeyi takmaya gerek yok.
Bütün mesele bu. Devam ediyorum. <clears throat> Sonra muhakkak ki onun beyanı, yani açığa çıkarılması bize aittir. Bak sen okunana tabi olduğunda onun beyanı bize aittir diyor. Beyan etmek.
Bildirmek,
Demek ki
Bildirmek, açığa çıkarmak, yaşatmak.
ortaya çıkarmak bize aittir diyor.
demek ki yaşantından çıkartacağın
Senin
Sen
manalar
öncelikle bak
gayret
var yani.
aynen senin ona tabi gayretini koyacaksın, tabi olacaksın.
edeceksin.
Onu yaşatmak, beyan etmek, açığa çıkarmak Allah'a ait ama senden istiyor ki senden o niyeti, o çabayı istiyor yani.
Evet.
Teslimiyet.
Sen bu yola gir, çaba göster.
Ve sonra bak, hayır, bilakis siz acı, acil olanı seversiniz.
Kolaylaştırmak benden.
Burası çok acı. Yani gerçekten çok acı.
Hemen.
Peşin olanı.
Ve sonsuz gelecek yaşamını bırakırsınız. Ya insan ne nasıl bu kadar aptal olabilir?
Peşin olanı seviyor.
Bak hakikaten ben bunu aptallık olarak değerlendiriyorum. Ya şimdi adam gömüyor defalarca mesela insanlar. Erkeklere ben hayret ediyorum çoğu zaman. Mesela kadınları çok sokmazlar cenaze e, şey, toprağa gömülme noktalarında. Ya ke, a, tabuttan çıkıyor beyaz kefenle direkt etin toprağa değiyor ve sen onu aşağı indiriyorsun falan.
Görüyorsun.
Direkt toprak dokuz tahta kapatıyorsun ve ondan sonra telkin başlıyor, gidiyorsun ve sonra oturup yemeğini televizyonu açıyorsun ve televizyon seyrediyorsun falan.
Hızla.
Bana inanılmaz geliyor yani bu olay.
Anında oradan gidiyorsun.
Gerçekten inanılmaz geliyor. Bir insan nasıl empati yapmaz? Bakın empati yeteneği en güzel şey bir insana verilmiş.
Of.
Merveciğim sıkıldın ama bence of deme. Hadi biraz sen sürmeye çalış da görelim dolaşabiliyor musun? Hadi bir dolaş.
Hadi buraya gel.
Hadi bir gelebil de alkışlayalım seni.
Buraya. Şuraya gel. Şuraya git. Orası düzlük, orada gez.
Şimdi ve önümüzdeki acil olan nedir?
Telefon bitti ya, şarjı.
Dünya. Al işte bak önümde ayran var, pastam var ama açlık var. Ben açlığı tercih etmiyorum. Ben yemeği tercih ediyorum. Acil olan dünya. Ama benim evde çocuklarım var, bilmem nelerim var. Var zannetsen. Aha, var zannet. Öldüğünde anlayacaksın var mı yok mu, hangisi varmış. Ne varmış
Hiçbiri yok.
Yani bir de
göreceksin. Sen şimdiden e, şey yap, kendini oyalaya dur. Acil olanı tabii zevk.
Vallahi yaş yaşarken bile yok olduğunu gösteriyor Allah.
Her an herkes somut olanı ister. Somut olanı ister. Somut elde olanı ister.
Yaşarken bile gösteriyor olmadığını Allah.
Şimdi o onlar diyor o süreçte kimi yüzler ışıl ışıl parlar ve onlar Rablerine nazırdırlar. O süreçte nice yüzler asıktırlar. Bellerinin kırılacağını hissederler.
Öleceklerini. He? Yani yok olacaklarını.
Bel, bel kırılmak.
Bel, can,
Yok ola yani bu e, can aynı.
Beller, bel neydi? Can.
Can aynen. Yani bu birimsel canının gideceğini, öleceğini zanneder.
<laughs> Tabii şimdi belini kırmak demek senin var zannettiğin canının, benliğinin hiçbir zaman olmadığının müşahedesidir aslında.
Aynen.
En acı şey. Bakın hep söylüyoruz, yine uç noktalara değinmek istemiyorum. Oralar çok kafa patlatıcı. Zamanında verdiğim raf bilgisi. Şimdi ortalığa böyle şeyleri konuşmak doğru değil. Ahmet, Mehmet, Süreyya, hepsi boş, hepsi rüya.
hepsi boş, hepsi boş.
Bir gün hayat bitecek, dersin görmüşüm rüya. Belleriniz çatır çatır kırılacak. Biz diyoruz ki yaşarken kırın.
canda olduğun için
Yaşarken kıralım. Bu canı kırıp ruhlaşalım. Bedenleriniz ruhlarınızdır, ruhlarınız bedenlerinizdir demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama o bedeni ruhlaştırman lazım.
Yani istesen de kırılacak o. Ben istemesen de ama isteyerek gel.
İşte sana ben gönüllü kıralım, cehenneme gönüllü girelim diyorum. Biz ne diyoruz hep? Zikir ehli insanlar bile bile cehenneme girer. Bizim kendi hani bunlar kendi bu, e, Allah'ın nasip ettikleri gerçekten insana hak yoluna girenler zati zikirlerle bile bile isteye isteye cehenneme girerler.
Evet.
Bile bile yanacağını bile bile yürümektir bu. Ama zaten yanacağın, e buradayken terk etmek için bile bile ateşe atlarım ben, niye atlamayayım ki yani?
Burada kısa bir zamanda toparlayacaksın ama orada çok uzun bir süre yanacaksın.
Aynen öyle. Aynen. Ha şu da var, sana nasip edilenden kaçamayacağın da aşikar zaten.
Evet.
En azından bilinçli bir şekilde yanıyorsun.
Uzun bir süre dediğim buranın bir günü, oranın bin yılına tekabül.
Öbür türlü bilinçsiz yanıyorsun, sürekli yanmaya devam ediyorsun. Bunda bilinçli yanış olduğu için terk etmen gerekenlerin farkına varıyorsun.
Bin yıl.
İşin güzelliği orada. Ve diyor ki hayır, o an can köprücük kemiğine dayandığında, can köprücük kemiğine dayandığında kimdir ölümden seni kurtaracak?
Anne bak dikkat et. Niye buraya geldin?
Bilmiştir ki yaşanacak o malum ayrılık. Buralar açık. Ayaklar dolanmıştır.
Anneciğim çok üstüne oyna.
O süreçte sevk Rabbinedir. Ne, şimdi burada artık son geldi. Bak, kişi artık ayrılık vaktinin geleceğini bilir.
Bu tarafa dön.
Burada fiziki ölümden bahsetmiş.
Aynen, ayaklarını ölüp mesela hep derler şurama çıktı.
ayaktan
Canım şurama
Evet.
çekiyor.
çıktı demişler ölenlerin deneyimlerinde. Az sonra çıkacak işte, oğlumu bekliyorum. Gelsin vereceğim. Şurada, şurada atıyor mesela dedikleri şey bu. Ayaklar dolanmıştır demek artık e, görüntüler açılıyor.
E, negatif ya da pozitif artık halin neyse karşılaştığın e, suretler de o şekilde olacağı için sen o noktada ayak dolanması artık çaresizlik, ne yapacağını, ayağım dolandı düştüm mesela.
Ayaklar buz gibi oluyor.
O anda e, şeyinden heyecandan ne yapacağımı bilemedim. Ayağım da takıldı dolandı düştüm dersin mesela. Çaresizlik artık e, sona gelmiş olmanın şey yapılacak hiçbir şeyin olmaması.
Gideceğini biliyorsun artık.
Rahmetli amcam öyle demişti. Allah'ım yaptıkları her şeyin farkındayım. Gözü kapalı artık gitmek üzere. Allah'ım ne olur bana biraz ömür ver. Allah'ım ne olur azıcık ver. Sana dönük e, yaşayacağım Allah'ım. Çok yanlış yaptım ama Allah vermedi yani. Olmadı. Olmadı.
Anneciğim önün var. Bu tarafa.
Yani Allah sonunu hayretsin.
Dön.
Hepimizin durumu bu. Hepimiz o durumda olacağız ölürken.
Amin. Evet, evet, evet.
Bak söyleyeyim abi, amcam sadece biz hepimiz öyle olacağız.
Dön.
Çünkü pişman olacağız.
Dön bu tarafa.
Yine de yapmadıklarımıza pişman olacağız.
Dön bu tarafa.
Vazgeçmediklerimize. Ne tasdik etti diyor bak kimisi, ne de salat eyledi.
Aferin benim. Aferin.
Bak çok önemli. Tasdik etmek, imanla tasdik ve salat eylemek de yönelip gere- gereğini yerine getirmek.
Yerine getirmek, yaşamak.
Bunları yapmadı diyor. Ve yalanladı, yüz çevirdi. Evet, iman etmedi, yalanladı, yüz çevirdi. Sonra da benlikle gerine gerine ehline gitti. Bak ehline gitmek. Ehil, aile, çevre, kendi eşrafı neyse işte. Benlikle, kibirle, ben varım diyerek ehline geri döndü. Doğru, reddeden zaten egosu olduğu için reddediyor. Bakın bu yola girenlerin yarısından bugüne kadar otuz kişi olduğumuz oldu, yirmi beş oldu, kırk oldu. Ama insanların hepsi topukladı. Niye? Çünkü vazgeçme yeri burası, ölme yeri. Herkes kaçıyor. Herkes ehline geri dönüyor. Ailesine geri dönüyor herkes. Aile dediğim sadece anne baba çocuk değil.
Burada değil.
Evet.
Kendi kalbine aile ettiklerine,
Kendi nefsine.
Haline, kendi de.
haline geri dönüyor. Gereklidir sana gerekli diyor ünlemle. Evet, kesinlikle gereklidir sana gerekli diyor. Ulviye diyor bak. Tehdit. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanır? Dökülen bir meniden bir sperm değil miydi? Sonra katılaşmış kanda genetik yapı oldu da yarattı, tesviye etti, düzenledi. Bak. Ondan iki eşi, erkek ve dişiyi oluşturdu. Bak, tesviye etmekten Murat, e, hal, mesela e, bir başka ayet hangi hangi suredeydi bilmiyorum, belki Akile hatırlar, hatırlar.
Heh, akıl
Biz ona takvasını da fücurunu da e, şey yaptık, gönlüne düşürdük diyor. Hem fücurunu hem takvasını. Yani senin fıtrat boyutu, rububiyet boyutu itibariyle sendeki frekans ayarlarını, yani esmaların frekans ayarlarını tesviye ettim, düzenledim diyor.
Evet.
Ve iki ve eşi erkek ve dişiyi oluşturdum. Şimdi biz erkek ve dişi illa dişi cinsellik anlamındaki erkek ve dişi olarak değil.
Akıl ve duygusallık.
Hem öyle hem de ruh artı ruhun bedeni, yani Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed, biri kafı temsil eder, biri nununu temsil eder. Dünya balık ve öküzün sırtındadır hadisini hatırlayalım. Onun gibi düşünün.
Evet.
Her şeyi zıttıyla var etmeyi de düşünebilirsin. Birçok şeyi. İşte o ölülere diriltmeye kadir değil mi? Zaten sur- bizim suremizin adı neydi?
Kıyam.
Kıyamet suresiydi. Ölüler dediği de hakikatinde ölmüş olanlar elbette, ama bu gaflet içinde dünyada üzerinde yürüyen iki ayaklı hayvanlar, yani gafil olan bizler için kıyamet, yani ölüleri diriltmek bizim elimizde değil mi? Biz kadir değil miyiz diyor. Sadakallahül azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.